Sevgili öğrenciler, fiilimsilerin devamında sıfat fiil konusunu bugün işleyeceğiz. Yine mantıklı Türkçe öğretmeninden eğlenceli ders videoları devam ediyor. Sıfat fiil. Fiillere gelen anası mezar dikecekmiş. Çok duydunuz değil mi? Hocalar hemen yazarlar. Anası mezar dikecekmiş. Çok güzel, kolay. Yüklemden sonra bir tane fiil buluyorsun. O fiile anası mezar dikecekmiş eklerini getiriyorsun. Sıfat fiil oluyor. Hocam o kadar kolay da biz niye anlayamıyoruz? Hemen anlatayım o zaman. Hemen anlatayım. Bak şimdi. Önce şu ekler üzerine yorum yapalım. An, ası, mezar. An, en olabilir. Ası, esi olabilir. Şu ası, esi çok az geliyor, unutmayın. Maz, mez olabilir. Şu maz, meze çok dikkat edeceksiniz işte. Ar, er, bunlar dikkat edilecek. Tık tik. Ya şu dık tik muhabbetini bir çözelim arkadaşlar. Nasıl biliyor musun? Dık, dik, duk, dük karşımıza geldiği gibi tık, tik, tuk, tük. Bu bir. Yetmedi. Karşımıza genelde yumuşayarak gelir bu. D, di, du, dü, tı, ti, tu, tü. Ya bunu bir türlü öğrenemiyoruz arkadaşlar. Bunu öğrendiğin zaman iş bayağı kolaylaşıyor. Çünkü dık dik bizim karşımıza genelde dık dik olarak çıkmıyor. D, di, du, dü, tı, ti, tu, tü. Niye öyle çıkıyor? Evladım sen 5. sınıfta 6. sınıfta şuradaki K'nin yanına bir tane sert ünsün yanına ünlü harf geldiğinde yumuşayacağını bilmiyor musun? Biliyorsun. Kitap, kitapı mı diyoruz? Kitabı diyoruz. İşte aynı o mantık. Sandık, sandıkı mı diyor? Sandığı diyoruz bak. Aynı mantık. İşte o yüzden d, di, du, di olarak geliyor. Geçtim. Bak şimdi hızlı bir şekilde. Bildik konular. Titreyen sesi. Bildik konular. Konu şimdi isim bilmekten gelir dık dik. Burada cümle olmadığı için yüklem budur diyemeyeceğim. Veya dur cümle üzerinden gidelim daha iyi anlayın. Bakın. Başkanlık seçimi gelecek yıl yapılacak. Yapılacak yüklem. Değil mi? Yapılacak yüklem. Acak ecek kip ekini almış. Başkan isim. Seçim isim. Gelmekten dursun yıl isim. Şimdi ortada ne var bir tane? Fiilimsi var. Fiilimsinin ne olduğunu bulacağız. Fiilimsi ne? Arkadaşlar şu gelmek. Geriye ne kaldı? Ecek acak kaldı. Ecek acak varsa hangisine girer? İsim fiilin ekleri neydi? Ma, ış, mak. Var mı? Yok. Sıfat fiilin eklerini sayalım. An, ası, mez, ar, dik, ecek. Aa bak ecek işte. Burası ne oldu? Sıfat fiil oldu. Ortada sıfat fiil varsa yanında isim de olmak zorunda. Yani hocam ne demek istiyorsun? Sevgili öğrencim bak sen şunu bilmiyor musun? Burada bir tane sıfat varsa sıfatın nitelediği bir de isim olmak zorunda. Aynı mantık nerede de var?
Sıfat fiilde de var. Yani hocam şurayı bir daha anlatır mısınız? Ya evladım bak. Beyaz kalem. Beyaz kalem. Nasıl kalem? Beyaz kalem. Mavi otobüs. Yakışıklı çocuk. Güzel kız. Bunların hepsi nedir? Bunların hepsi nedir? Sıfattır. Şunlar sıfattır. Mavi, yakışıklı, beyaz, güzel. Bunların hepsi sıfat. Bir de bunların nitelediği isim vardır. Aynı mantık sıfat fiilde de geçer. Gelecek yıl. Hangi yıl? Gelecek yıl. Bak bu yılı ne yaptı? Gelecek kelimesi yılı ne yaptı? Niteledi. Nasıl yıl ya da hangi yıl? Gelecek yıl. Buradaki ismi ne yapıyor? Duruyor. İsmi olmak zorunda. Olmadığı yerler de var ama orada anlatacağım. Orada ayrı anlatacağım. Susmazsan sıra sana da gelecek. Oo, burada çok tehlikeli bir şeyle karşılaştık. Bak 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 bak. Hocam ne diyorsun? Biraz daha açık konuş. Açık konuşayım kardeşim. Buradaki susmazsan şart gibi burayı geç. Sıra sana da gelecek. Ya arkadaşım her cümleye bir tane yüklem lazım değil mi? Bu cümlenin yüklemi nedir? Yüklemi nedir? Gelecek. Değil mi? Gelecek. Acak ecek var. Hocam hani bu acak ecek kip ekiydi. Evladım işte tam da ben de sana onu anlatacaktım. Bak geriye döneyim de sana bir daha anlatayım. Bak bak şurayı bir daha gör. Çok mu geriye gittik? Çok geriye gittik. Şurayı bir daha görmeni istiyorum ya. Burası çok önemli. Niye biliyor musun? Bak. Şurayı mış miş. Hatırlıyor musun bir yerden? Evet hatırlıyorsun, hatırlıyorsun. Sen doğru bildin. Neydi bu? Geçen seneden bildiğimiz geçmiş zaman kip eki. Ecek acak. Gelecek zaman kip eki. Ondan sonra d, di, du, dü. Geçmiş zaman kip eki. Er, ar. Geniş zaman kip eki. Mazmez. Geniş zaman olumsuz kip eki. Ya bunların hepsi aynı zamanda ne oldu? Şurası aynı zamanda ne oldu? Ne oldu söyleyin? Kip eki ve sıfat fiil eki. Bir geriye ne kaldı biliyor musun? Bir anası kaldı. Anası hariç hepsi sıfat fiille kip eki aynı. Nasıl ayıracağız? Ayırma noktaları şu işte. Biz size neyi öğrettik? İlk olarak dedik ki cümlede bir tane yüklem bulacaksın. Yüklemi bulduktan sonra harekete geçeceksin. İşte burada gelecek nedir? Yüklemdir. Çünkü cümlenin en önemli kelimesi susmazsan sıra sana da gelecek. Gelecek bak noktayı koyan kelime bu. Burası ecek acak nedir? Kip ekidir. Bunu bulduktan sonra hala varsa içeride herhangi bir fiil köklü ya da gövdeli bir kelime orası fiilimsidir ama yok. Olgunlaşmış armutları sepete koydu. Bak koydu yüklem. Geçmiş zaman kip eki. Ve cümlenin en önemli kelimesi. Olgunlaşmak dursun. Armut isim, sepet isim.
Burada ne kaldı? Olgunlaşmaktan mışmış. An, ası, mez, ar, dik, ecek, miş. Oradaki miş ne oldu? Sıfat fiil. Nasıl armut? Bak neyi niteledi? Armutu niteledi. Nasıl armut? Olgunlaşmış armut. Demek ki sıfat fiil ne yapmış? Yanındaki ismini nitelemiş. O zaman bu sıfat fiil olur. Normal sıfat fiil olur. Bir de birazdan göreceğimiz adlaşmış sıfat fiiller. Hocam yeni bir şey çıkarmayın. Var kardeşim, ben çıkarmıyorum. Var. Olan bir şeyi anlatacağım size. Bak güzel günler yola çıkmış. Çıkmış yüklem. Hocam nasıl bildin? En önemli şey işte ki pek almış. Hocam ama bu aynı zamanda fiilimsilerden sıfat fiilin anası mezar dikecekmiş. Oradaki miş değil mi kardeşim? Evet, ikisi aynı ama önce yüklemdi. Bak bak. Buradaki emir kipi direkt. Ek yok. Güzel isim, günler isim, yol isim. Geriye bir şey kalmadı. Çıkmakta nedir? Çıkmakta nedir? Fiildir ama yüklem olmuş. Çünkü cümlenin yüklem lazım. Önce yüklemin hakkı. Fiilimsinin hakkı değildir. Önce yüklemin hakkıdır bu ekler. Bu anası hariç vardı ya, mezar dikecekmiş. Önce yüklemin hakkıdır. Sonra fiilimsinin hakkıdır. Aşağıdaki cümlelerde bulunan sıfat fiillerin altlarını çizelim diyor. Kolay. Hemen size göstereyim. Sakin olun. Telaşlanacak bir durum yok. Yok isim. Burada iki tane cümle var. Buradaki virgül ne yapardı? Sıralı cümleler birbirine ayrı. Sakin isim olmaktan olun değil mi? Emir kipi. Buradaki un nedir? Kişi ekidir. Burada bir sıkıntı yok. Burada fiilimiz falan yok. Dikkat edin ha. Burası emir kipi. Emir kipleri ne olmaz? Bir kere kip eki alan bütün fiiller yüklemdir. Fiilimsi olamazlar. Telaşlanmak dursun. Durum isim bir isim. Değil mi? Tam tersi yaptık. Şöyle önce biri sildik ama durum diye okuduk. Tam tersi yaptık. Düzeltmiş olalım. Telaşlanacak bir durum. Nasıl durum? Telaşlanacak bir durum. Telaşlanmaktan geriye ne kaldı? Acak ecek. Anası mezar dik ecek. Ecek ecek. Hocam şu anası mezar dik ecek deyip durmayın ya. İyice kafamın içine soktunuz. Ben de onun için uğraşıyorum evladım. İyice öğren diye devamlı tekrar ediyorum. Ben biliyorum zaten anası mezar dikecek şu. Hala söylüyorsun hocam. Hala söyleyeceğim yakışıklı. Evet. Sen anladın da arkandaki uyuyor. Onu anlatmaya çalışıyorum. Nasıl durum? Telaşlanacak durum. Bak sıfat fiiller aynı zamanda ne olmak zorundaydı? Sıfat olmak zorundaydı. Bakalım doğru mu bildim? Belki mantıklı Türkçe öğretmen de yanlış yapabilir. Doğru bilmişim. Kendimi tebrik ediyorum. Ormanda inanılmaz bir sessizlik vardı. Vardı yüklem. Sessizlik isim, bir isim. İnanılmak dursun. Orman isim inanılmaz diyor. Nasıl sessizlik? İnanılmaz sessizlik. Hocam hep nasıl sorup duruyorsun? Evladım sıfat fiil aynı zamanda sıfat olmak zorunda. Öğrettiniz hocam. Teşekkür ediyorum. Kahrolası düşmana Çanakkale'de denize döktük. Döktük yüklem. Çok kolay. Deniz isim, Çanakkale isim, düşman isim, kahrolmaktan gelir.
Kahrolası. Kahrolmak geriye ne kaldı? Ası, esi, an, ası, ası, ası. Nasıl düşman? Kahrolası düşman veya hangi düşman? Kahrolası düşman. Bak burası ne oldu? Sıfat fiil oldu. Doğru mu bilmişiz? Doğru bilmişiz. Okunmuş kitapları ihtiyaç sahipleri için topluyordu. Topluyordu. Yüklem. Hocam çok hızlandınız. Ben sizin hızınıza yetişemiyorum. Birazdan sen beni bile geçeceksin. Şuradaki otobüsteki gibisin. Çok hızlı geliyorsun. Beni geçeceksin. Ben ihtiyar adam. Birazdan yavaşlayacağım. Okunmuş kitaplar. Kitap isim, ihtiyaç isim, sahip isim, için isim. Okunmuş arkadaşlar okunmaktan gelir. Geriye ne kaldı? Muş kaldı. Anası mezar dikecekmiş. Nasıl kitap? Okunmuş kitap. Demek ki burası ne oldu? Sıfat fiil oldu. Yeter bu kadar evladım. Geri kalanı da sen çöz ya. Bak ben hemen gösterivereyim sana. Sen çöz. Bak bunu anlatmadan geçemeyeceğim. Özür dilerekten bunu kesinlikle anlatacağım ya. Geçmeyeceğim. Üzüldüğü başka meseleler de vardı. Vardı yüklem. Mesele isim, başka isim. Üzülmekten. D, di, du, dü var. Oo süper. Hocam sen bana bunu çok güzel öğrettin. Dedin ki dık, anası mezar dikecekteki o dik, d, di, du, dü, t, t olarak genelde karşınıza çıkar. Hocam güzel söylemişsiniz. Ben hemen buldum. Bulacaksın tabii ki. Boşuna mı öğrettik? Mantıklı Türkçe öğretmeni eğlenceli bir şekilde dersine devam ediyor. Etkinlik 3 dedi. Çok güzel bir etkinlik geldi. Aşağıdaki altı çizili sözcüklerin sıfat fiil mi yoksa fiil mi olduklarını hani nasıl yapacaktık? Kipeki olursa fiil, yok kipeki olmazsa sıfat fiil. Öncelik neyin hakkıydı? Öncelik fiilin hakkı. Unutmayın, cümledeki en önemli öge yüklemdir. Yüklem olmadan cümle olmaz. Ondan sonra sıfat fiilin hakkı. Nasıl yani? Hemen gösterelim. Onunla bir araya gelince konuşmadık, konu bırakmadık. Bırakmadık yüklem. Bak cümleyi oku. En önemli kelime hangisi? Sonuca bağlayan kelime hangisi? Onunla bir araya gelince konuşulmadık, konu bırakmadık. Bırakmadık tabii ki hocam. Bu kadarını da bil canım, Allah Allah. Onunla bir ara gelince bu dursun. Burada bir şey var. Konuşma. Konuşmadık. Ma burada nedir? Olumsuzluk. Sil, geriye ne kaldı? Dık kaldı. Anası mezar dik ecekmiş. Nasıl konu? Konuşulmadık konu. Buradaki o zaman altı çizili yer fiil mi? Sıfat fiil mi? Hocam fiili burada bulmuştuk ya, bize dalga mı geçiyorsun? Yok, dalga geçmiyorum. Bir daha soruyorum. Hata mı? Suç mu? Şimdi suç benim mi? Suçlu ben miyim yani? Daha önce bu konuyu konuşmadık. Konuşmadık yüklem. Nasıl bildin? Evladım cümlenin önemli kelimesi bu. Bak çıkar bakayım bir. Daha önce bu konuyu evir çevir konuşmadık kelimesini demeden bu konu, bu cümle anlaşılmaz. Dık. Geçmiş zaman ki peki bak dık değil de şuradaki d. K ne oluyor? K biz anlamı katıyor ya. Buradan bile yakalarsın biliyor musun? Buradaki K biz anlamı katıyorsa ne olur? Burası geriye ne kalıyor? D kalıyor. D diye neyimiz yok bizim?
Sıfat fiil ekimiz yok. D var. D da geçmiş zamanki peki. Anladın mı? Anladım tabii hocam. O kadar salak mıyım? Değilsin tabii oğlum. Öyle bir şey demedim. Tövbe tövbe. Benim adıma kendine yorum yapıyorsun ya. Zorlama ile olmaz bu işler. Zorlama ile olmaz bu işler. Yüklem ne? Olmaz. Nasıl bildin? Başka var mı böyle bay? Zorlama ile bu işler uğraşma, yapma. Olmaz kardeşim. Zorlama ile bu işler olmaz. Var mı sıkıntı? Yok. Burası fiil. Hocam şurada bir şey gördüm ben ya. Zorlama. Evet, zorlamak. Ma ne? Mayışmanın ma'sı işte bitti. Ama biz şu an neyi işliyoruz? İsim fiili değil, sıfat fiili işliyoruz. Altı çizili olan yerine fiil. Kaderde olmaz işlerin. Nasıl işler olmaz işler. Bak ben sana bir tüyo daha vereyim. Eğer sıfatsa zaten sıfat fiil olmak zorunda. Nasıl işler? Olmaz işler. Sıfatsa sıfat fiil olur. Sıfatsa ne olamaz? Ki peki alıp da yüklem olamaz. Sıfatsa zaten sıfat fiildir. Doğacak zararlar. Nasıl zarar? Doğacak zarar. Hocam önce bunu söyleseydiniz de ben hemen yapardım. Evladım sırayla. Sakin sakin. Bak ben sana ne dedim? Otobüsteki adamlar gibi beni birazdan sollayacaksın dedim. Sollamaya başladım bile. Güneş birazdan doğacak. Hocam zaten yanında ne isim var ne bir şey yok. Doğmak zaten ki peki almak zorunda kalıyor. Başka önemli olan bir kelime kalmadı. Yüklemimiz kalmadı. Bildin, öğrendin, öğrettim. O yüzden kendimi tebrik ediyorum. Sıfat fiillerde size anlatmış oldum. Başka bir şeye şimdilik gerek yok. Bu kadar yeter. Bir tane daha yapayım mı? Bir tane daha yapayım ya. Oo, altlaşmış sıfat fiili anlatayım, öyle bitireyim ya. Eksik kalmasın. Üzülürüm o zaman. Altlaşmış sıfat fiil. Altlaşmış sıfat fiil ne biliyor musun? Altlaşmış sıfat fiil. Şu. Ben size bir şey söyledim. Sıfat fiil aynı zamanda ne olmak zorunda? Sıfat olmak zorunda. Sıfatsa yanında ne lazım? İsim lazım. Şöyle düşün. Şurası sıfatsa yanına bir tane isim lazım. Bu sıfat şu ismi ne yapması lazım? Nitelemesi lazım. Ama şurası şöyle diyeyim bir dakika. Şurası sıfat, şurası isim. İsmin diğer adı ne? Ad değil mi? Ad. Şuraya at değil. At değil oğlum, ad lan. Evet. Ad. Diğer ismi ad. Sıfat. Yanındaki ismi nitelemek zorunda. Gün geliyor, devran dönüyor. Şu isim bazen düşüyor. İsmin diğer adı ne? Ad. Bu ad bazen düşüyor. Hatta bunu ne yapmışlar? Düşmüyor demişler. Şunun içerisine giriyor demişler. Bu sıfat fiil artık şu adı bünyesine aldığı için altlaşmış. Yani hocam daha Türkçe konuş. İngilizce mi konuşuyorum oğlum? Türkçe konuşuyorum işte. Şuradaki isim ne yapacak? Düşecek. Ne yapacak? Şuranın içerisine girecek. Yani sadece sıfat fiil olacak. Yanındaki isim düşmüş olacak. Örnek vermeden anlamıyorum hoca. Sen örnekleri daha güzel anlatıyorsun. Hesap yapan insanların dostları yoktur. Yoktur yüklem. Hesap isim. Yapmaktan dursun. İnsan isim, dost isim. Hesap yapan insan. Nasıl insan? Hesap yapan insan değil mi? Burası an en anası mezar dikecekmiş sıfat fiil. Yanında isim var mı yok mu kardeşim? Hocam zaten az önce gösterdim. Gösterdim tabii. Nasıl insan?
Yapan insan. Bak sıfat fiilin yanında ismi var. İşte biz buna normal sıfat fiil diyoruz. Ne diyormuşuz? Normal sıfat fiil diyormuşuz. Bir de şuna bak. Hesap yapanların dostları yoktur. Yoktur yüklem, dost, isim, hesap, isim. Yapmaktan ne kaldı geriye? An, en. Hocam şura ne olacak? Orası da ek, çekim eki. Yapanlar. Çoğuldaki ya. An var burada. Yani sıfat fiil. Hocam sıfat fiil ama neyin niteledi? Dostu mu niteledi? Nasıl dost? Yapanların dost. Olmadı hocam. Yanındaki ne düştü? İsim düşmüş. Bak şurada bir tane isim olacak. Eğer cümleden anlarsınız. İnsansa kişi diye getirin. İnsan değilse şey diye getirin. Bak hemen teyit edelim. Hesap yapan kişinin dostları yoktur. Oldu mu oldu? Demek ki kişi kelimesi ne yaptı? Düştü. İşte o isimdi değil mi? İsmin diğer adı ad. Ad düştü veya düştü olarak kabul etmeyin. Şunun içerisine girdi, yerleşti. Artık bu sıfat fiilin adı adlaşmış sıfat fiil oldu. Ne demekmiş adlaşmış sıfat fiil? Yanındaki isim düşerse o sıfat fiile biz adlaşmış sıfat fiil diyoruz. Okunacak kitapların listesini oluşturuyordu. Oluşturuyordu yüklem. Liste isim, okunacak. Okunmaktan gelir dursun. Acak ecek sıfat fiil, kitap isim. Nasıl kitap? Okunacak kitap. Bak burası sıfat fiil. Yanındaki ismi de böyle güzelce duruyor. İşte bu ismi güzelce durduğu zaman biz buna normal sıfat fiil diyoruz. Ama aşağı in. Okunacakların listesini oluşturuyordu. Oluşturuyordu yüklem, liste isim. O okunacak şeylerin. Hani ne demiştik? İnsan değilse şey getir. Getir. Okunacak şeylerin. Ha bu sen bu şey yerine kitap dersin, kalem dersin, defter dersin, silgi dersin, anne dersin, baba dersin. Aklına her şey gelebilir ama sen kısaca şey getirirsen garanti olur. Okunacak şeylerin listesini. Bak buradaki şey ne yaptı? Düştü. Burası normalde sıfat fiil miydi? Sıfat fiildi. Yanındaki isim düşerse ne olur dedim? Adlaşmış sıfat fiil. Hocam çok hızlı konuşuyorsunuz. Doğru söylüyorum. Böyle heyecanlandığım zaman, mutlu olduğum zaman hızlı konuşuyorum. Genelde öyle derler. Hocam çok hızlı anlatıyorsunuz ama ben yine de anlıyorum derler. Sen de öyle misin? Öyleyim. Evet. O zaman dinlemeye devam ediyoruz. Örnekler üzerinden. Altlaşmış sıfat fiillerin altlarını çizelim diyor. Birbirine sarılanlar, bağıranlar, sevinç gözyaşları dökenler. Bak birbirine sarılanlar. Sarılmaktan geriye ne kaldı? An, en. Yanındaki isim nerede? Yok. O zaman nedir? Bu sıfat fiil midir? Sıfat fiildir. Ama adlaşmış sıfat fiildir. Yani aşağıdaki cümlelerin hangisinde sıfat fiil vardır derse bunu sayacaksın. Adlaşmış ya da adlaşmamış. Önemli değil. Bunlar nedir? Sıfat fiildir. Geceye alışanlar. Bak alışmaktan an, en. İsimse nedir? Geceye alışan kişiler olurdu. Şey isim değilse isim diyorum ya. İnsansa kişi, insan değilse şey getiriyordunuz. Birkaç tane daha örnek vereyim de öyle gideyim. Vereyim. Bak. Her tarafa çöken sis yavaş yavaş dağılıyordu. Dağılıyordu yüklem.
Çökmekten gelir değil mi? Her isim, taraf isim çökmekten en an. Anası mezar dikecekmiş. Burası sıfat fiil. Şimdi sıfat fiil altlaşmış mı altlaşmamış mı ona bakalım. Nasıl siz? Çöken siz. Yanında isim var mı? Var. Yanında ismi varsa bu normal sıfat fiil. Tamam mı? Anlaştık mı? Anlaştık. Öğrettiniz hocam. Girenler aşağıdan yukarıya doğru ilerliyordu. İlerliyorlardı. İlerliyorlardı yüklem. Doğru isim, yukarı isim, aşağı isim. Gelmekten gelen an en. Anası mezar dikecek mi? Sıfat fiil. Gelenler aşağıdan yukarı. Gelen kişiler. Bak yanındaki isim ne yapmış? Düşmüş. O zaman sen buna ne diyeceksin? Ne diyeceksin? Adlaşmış sıfat fiil diyeceksin. Hocam bir tane daha çöz ya. Normalde çözmeyin hocam derdiniz. Ben zorla çözdürdüm. Şimdi çöz diyorsun. Hoşuna gitti değil mi? Evet. Bize anlatacak çok şeyiniz olmalı. Olmalı. Yüklem gitti. Şey gitti. Çok gitti. Biz gitti. Anlatmak. Geriye ne kaldı? Acak ecek. Acak ecek neydi? Sıfat fiil ekleriydi. Burası o zaman sıfat fiil. Şimdi bakalım. Normal sıfat fiil mi? Adlaşmış sıfat fiil mi? Bize anlatacak çok şeyiniz. Nasıl şey? Çok şey. Bak yanındaki ismi duruyor. İsmi duruyorsa nedir bu? Normal sıfat fiildir. Hocam son bir tane daha. Tamam, son bir tane daha yapalım. Yalan söyleyenler doğru söyleyenlere inanmazlar. İnanmazlar yüklem gitti. Yalan isim söylemek, doğru isim söylemek. Söyleyenler bak an en. İsmi nerede? Yok. Söyleyen kişiler. İşte bu kişi ne olur? İsim. Yani yanındaki isim ne yapmış? Düşmüş. İsmin diğer adı neydi? Ad'tı. Buradan kodlayacaksınız. Adlaşmış sıfat fiil. Anlaştık mı? Anlaştık. Dersimizi burada bitiriyorum. Beğendiyseniz bir diğer videoda sizi bekliyor olacağım. Yani zarf fiilde. Allah'a emanet olun.